Düşünün, henüz 17 yaşındasınız. Ressam bir babanız var. Atölyeye girip çıkarken sanatla büyüyorsunuz. Ama bir gün biri hayatınızı ve bedeninizi istismar ediyor. Üstelik mahkemeye çıktığınızda adalet değil, şüpheyle karşılaşıyorsunuz. Ama pes etmiyorsunuz. Çünkü siz Artemisia'sınız ve tuvaliniz intikamınız oluyor. İşte bugün sanat tarihinin en güçlü kadın tablolarından biriyle tanışacaksınız. Judith Beheading Holofernes. Ama bu versiyon Caravaggio'nun değil. Bu Artemisia Gentileschi'nin elinden çıkan öfke dolu bir fırça darbeleriyle yazılmış gerçek bir hikaye. Artemisia 1593 yılında Roma'da doğdu. Babası Orazio Gentileschi bir ressamdı. Artemisia da çok küçük yaşta fırçayla tanıştı. Fakat onu sanat tarihine geçiren şey yeteneği kadar yaşadığı travmaydı. 17 yaşında öğretmeni Agostino Tassi tarafından tecavüze uğradı. Dava açıldı ve işkenceyle ifadesi alındı. O yıllarda bir kadının mahkemeye çıkması bile bir devrimdi. Ama Artemisia o davadan yenik değil, daha güçlü çıktı. Ve o öfkesini Judith Beheading Holofernes tablosunda ölümsüzleştirdi. Judith, İncil'de geçen cesur bir kadındır. Holofernes ise zalim bir generaldir. Hikayeye göre Judith güzelliğini kullanarak Holofernes'i baştan çıkarır. Sonra da onun kafasını keser. Artemisia'nın versiyonunda ise bu sahne alışılmışın dışındadır. Judith ve hizmetçisi erkek bedenini korkusuzca bastırıyor, kas gücü gösteriliyor, korku yok ve ürkeklik yok. Judith'in yüzü Artemisia'nın kendi portresinden esinlenilmiş. Holofernes'in yüzü ise bazı sanat tarihçilerine göre Agostino Tassi'nin birebir yüzüdür. Artemisia bu tabloyu yaparak tarihte ilk defa bir kadının acısını sanat aracılığıyla açıkça anlatan kişi oldu. O dönemin sanatına baktığınızda kadınlar genelde pasif, güzel, kırılgan ama Artemisia'nın kadınları güçlü, karar verici ve hatta adaletin kendisidir. Bugün bile Artemisia'nın hikayesi birçok kadın için bir sembol. Sadece bir ressam değil, bir direnişin, bir başkaldırının sesi. Judith'in Holofernes'e yaptığı, Artemisia'nın toplumun ikiyüzlülüğüne yaptığıydı. Bu tablo sadece kanlı bir İncil sahnesi değil. Bu bir kadının ben buradayım deyişidir. Ve sanat tarihinde hala yankılanan bir çığlık, ben susturulmam.